Çocuk Kevin'in üzerine yağ döktü. Bunun üzerine Kevin de ona taş attı. Çocuğun başka çaresi kalmadı. Bu yüzden yere uzandı ve pes etti. Kevin bu duruma sevinip durdu ama aniden çocuk yere düştü. Kevin hemen koştu. Ne olduğunu görmek istedi. Onu kaldırmaya çalışınca fark etti ki çocuk sadece numara yapıyormuş. Sonra çocuk arkalarında bir tilki olduğunu söyledi ama bu sefer Kevin ona inanmadı. Sonra ikisi birlikte bir maden sahasına gittiler. Üstteki borulara taş atmaya başladılar ama yanlışlıkla bir kamyonun dikkatini çektiler. Bunun üzerine oradan kaçıp madenin derinliklerine inmeleri gerekti. Bir gölete ulaştılar. Kevin yerdeki çamurla oynamaya başladı ve çamuru çocuğa fırlattı. Ancak aniden kendisinin bataklığa saplandığını fark etti. Kevin çıkmaya çalıştı ve çocuktan yardım istedi. Çocuk yaklaştı, yardım eder gibi yaptı ama sonra elini geri çekti ve Kevin'le dalga geçerek dans etmeye başladı. Bunu gören Kevin kendi başına çıkmaya karar verdi. Çocuk onun ciddi olduğunu görünce yardım etmeye geldi ama Kevin aniden onu itti ve bataklığa düşürdü. Sonra kahkahalarla gülmeye başladı. Sanki önceki şakanın intikamını alıyormuş gibi. Şimdi çocuk da bataklığa saplandı ve yavaş yavaş batmaya başladı. Kevin'den yardım istedi ama Kevin onun yine şaka yaptığını sandı. Ta ki çamur çocuğun beline kadar gelene kadar. Sonunda Kevin'in içi sızladı. Bir dal parçası alıp çocuğa uzattı ama çocuğun elleri zaten çamura saplanmıştı. Kevin daha da yaklaştı ama kendisi de batmaya başladı. Bu yüzden yardım getirmeye karar verdi. O sırada çamur çocuğun boynuna kadar gelmişti ve çocuk yüksek sesle bağırıyordu. Kevin bir kamyon buldu ama ne kadar bağırsa da kimse cevap vermedi. Geri döndüğünde çocuk kaybolmuştu. Kevin pişmanlık duymaya başladı. Çocuğun ölümünden kendini sorumlu tuttu. Polisi bile aramadı. Yavaşça maden sahasından çıktı ve yolda yürümeye başladı. Bir araba onun yanında durdu. İçindeki nazik bir kadın ona otostop imkanı sundu. Ama Kevin sessiz kaldı. Kadın onu teselli etmeye çalıştı. Aniden araba bir şeye çarpmış gibi oldu. Kadın dışarı çıkıp bakmaya gitti. Kevin arkasına döndü ve bir tilki gördü. O anda anladı ki çocuk yalan söylememişti. Gerçekten de orada bir tilki vardı. Bunu gören Kevin hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Çocuğun ölümü kalbinde sonsuza dek derin bir yara bıraktı. Bu hikaye bize şunu öğretiyor. Eğer sürekli yalan söylersen bir gün doğru söylediğinde kimse sana inanmaz. Ne olur yalan söylemeyin.